İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 10. sınıf fizik manyetizma konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydın Yayınları 9. sınıf 10. sınıf fizik soru bankası sayfa 81 soru 2. Sorumuz şöyle: bir çubuk mıknatısının oluşturduğu manyetik alan çizgilerinden bazıları şekildeki gibidir. Buna göre K noktasındaki manyetik alan şiddeti L noktasındaki manyetik alan şiddetinden büyüktür. L noktasındaki manyetik alan şiddeti M noktasındaki manyetik alan şiddetinden küçüktür. M noktasındaki manyetik alan şiddeti K noktasındaki manyetik alan şiddetinden küçüktür. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada manyetizma konusuyla ilgili şöyle bir özet geçelim. Burada manyetik alan şiddetinin büyüklüğü manyetik alan çizgilerinin sıklığıyla orantılıdır arkadaşlar. Manyetik alan çizgileri sık ise manyetik alan şiddeti de büyüktür. Dolayısıyla bakacağımız şey K noktasındaki manyetik alan şiddeti L noktasındaki manyetik alan şiddetinden büyüktür diyorsa bu nokta civarındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığı L noktası civarındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığından nedir? Daha büyüktür. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olur arkadaşlar. Gelelim ikinci ifademize. L noktasındaki manyetik alan şiddeti M noktasındaki manyetik alan şiddetinden küçüktür. Bu ifadeye baktığımızda L noktasındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığıyla M noktasındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığına kıyaslarsak M noktasındaki daha seyrek olduğu için buradaki manyetik alan şiddeti daha düşüktür deriz. Dolayısıyla ikinci ifade yanlış olur. Üçüncü ifademize bakarsak M noktasındaki manyetik alan şiddeti K noktasındaki manyetik alan şiddetinden küçüktür ifadesine bakarsak gördüğünüz gibi K noktasındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığı M noktası civarındaki manyetik alan çizgilerinin sıklığından daha sıktır. Dolayısıyla K noktasındaki manyetik alan şiddeti M noktasındaki manyetik alan şiddetinden büyüktür deriz. Burada önemli olan bunun çizgiye yakınlığı değil arkadaşlar. Noktanın civarındaki manyetik alan çizgileri arasındaki uzaklıktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada 1 ve 3 seçenekleri doğru olur. İkinci seçenek yanlış olur. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar.